كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Sohbeti bitirelim. Estağfirullah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden <coughs> çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Seçilmiş ümmetiz. Peygamberlerin bile yerimizde olmak istediğini biliyorsunuz artık. Çok söyledik. Peygamberler ya. <laughs> Allah Allah. Peygamberler diyor ki ya Rabbi benim Muhammed Aleyhisselam'a ümmet et ya. Ya Hazreti Musa dua etti, kabul olmadı ya. Hazreti Musa dua etti. Ya Rabbi benim Muhammed Aleyhisselam'a ümmet et dedi be kardeşim ya. Ya arkadaş nasıl bir iştir? Bu nasıl bir güzelliktir ya? Peki bizim ümmet? Ümmet perişan, ümmet rezil, ümmet günahlara dalmış. Arkadaşlar günah olabilir bak. Bazı şeyleri tekrarlıyoruz ama et tekraru ahsen velev kâne 180. Günah olabilir, bir tövbe et be kardeşim ya. Ya Rabbi affet de be. Ya Rabbi. Ey başını be ya. Aç elini be kardeşim. Ya iki damla gözyaşı aktamıyorsan bile ağlıyormuş gibi yap. Hadistir. Kur'an okurken ağlayın. Ağlayamıyorsanız ağlıyormuş gibi yapın. Kur'an okurken. Böyle bir şey var. Dua ederken ağlayamıyorsan ağlıyormuş gibi yap. Ya Rabbi affeyle. Ya Rabbi mağfiret eyle. Kıs sesini. Sesini kıs. Kendini acındır. İki büklüm ol. Ya Rabbi affet. Bu ıslak kediler olur biliyorsunuz değil mi? Yağmurda ıslanan kediler böyle küçücük kalırlar. Heh, öyle kalın. Dua ederken, tövbe ederken samimi olun. İnsanların arkasından iş çevirmeyin. İnsanlara iftira atmayın. İnsanların günahını almayın. Gıybet etmeyin. Dedikodu yapmayın. Sahtekarlık yapmayın. Yalancılık yapmayın ki kurtulun. Hepimiz için geçerli. Yalan ne büyük pisliktir. İftira ne büyük pisliktir arkadaşlar. Niye şimdi ben bu konuya girdim? Nelerle uğraşıyoruz anlayın diye. Kimlerle, nasıl zihniyetlerle uğraşıyoruz anlayın. Bakayım. Az çok bunu dinledikten sonra şahsımıza atılan iftiraları anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın ne iftiralar atılıyor bize. Bak şimdi. Instagram sayfamıza atılan bir mesaj. İyi dinleyin. Selamun aleyküm efendim. Ha şöyle söyleyeyim. Şeyi atan profil resminde bayan var. Bir yanında bir de erkek var. İsminin başında bayan var.
Selamun aleyküm efendim. Ben Hüseyin hocama ulaşmak istiyorum. Allah aşkına bir yardımcı olun. Allah'ı da büyük yazmış. Hani burada söylüyor mu böyle Allah aşkına ulaşmam lazım, bilmem ne lazım tipler var onlardan. Şimdi sayfada bayan olduğu için cevap aleyküm selam yazılmamış. Aslında yazılsa da olur ama şimdi bayanın erkeğe selam vermeyeceğini anlaşılması için aleyküm selam yazılmamış. Konu nedir? Oraya çok takılmayalım. Konu nedir? Özel bir görüşme yapmak istiyorum. Karşı taraf diyor ki özel bir görüşme yapmak istiyorum. Cevap özel görüşme, yani özel <coughs> şimdi özel deyince insanın aklına 40 tane şey geliyor. Hani mesajlı olmaz bu iş. Özel görüşme sadece mescitte hocamızla yapılır. Onun haricinde özel görüşme yapılmıyor. Almanya'da yaşıyorum ama ben. Almanya'da yaşıyorum ama ben. Karşı taraf böyle diyor. Telefondan, sosyal medyadan hoca yardım yapmıyor. Konuyla alakalı bilgi verin. Özel görüşme nedir? Bilgi verin. Cevap mescit. Bak mescit. Cevap bizimkiler demiş ki ne olmuş mescide? Cevap bak mescit. Ne olmuş mescide? Bak ben yer vermek istiyorum size. Bize yer vermek isteyen birisiymiş bu. Cevap yer nerede? Kaç metrekare? Bedeli ne kadar? Bedeli ne kadar? İbareyi iyi anlayın. Bedeli ne kadar? Detay verin. Hani açık konuşun kardeşim demiş adam yani. Cevap ilk bir yıl kira vermeyeceksiniz. 240 metrekare meydanda. Bak şimdi. Maşallah mı? <laughs> Bak görürsün şimdi maşallah. <laughs> O da maşallah diyor mübarek. Bak şimdi. Cevaba bak. Biz zaten Bağcılar Meydan'da yer tuttuk. Eğer destek olacaksanız maddi olarak destek yapabilirsiniz. Görüyor musun? Beleşçilik yok bizde. Öyle hazır öyle mi mescit mi hemen atlayayım yok bizde. Bak. Anlamadınız sanırım. Ben size yeri bağışlıyorum. İkinci kat plaza ikinci 2 yaşında. Bir plaza, yeni yapılmış plazanın ikinci katına bize 240 metrekare yer bağışlıyormuş vatandaş. Mesajda. Bak şimdi mevzuya bak. Cevap, bizden gelen cevap. Final bomba. Final bomba. Böyle bir şey yok yani. Ama üstü kapalı, detaysız konuşuyorsunuz. Açık açık söyleyin tam olarak nerede bu yer? Buraya kadar ne anladınız arkadaşlar? Biriniz bana söylesin. Söyleyin de biriniz sesli söyleyin. Emre söyle.
Yer vermeye çalışıyor hocam.
Nasıl bir yer veriyor?
Plazada kandırmaya çalışıyor işte insanları.
Heh. Ama nasıl veriyor? Bedelsiz. 240 metre. Anladınız mı buraları? Tamam. Bak şimdi.
Tapuyu da verecek.
Bak şimdi muhabbete bak ama.
Hocam biz kiraladığımız yeri mi alacak?
Yok.
Yani bizim derdimiz şu. Bizim arkadaş yok arkadaş bir detay söyle de derdin de senin yani. Yer veriyorum işte bedelsiz veriyorum bilmem ne para da istemiyorum. Bak şimdi sonuna bak ama. Bizden gelen cevap şu. Hani detay açık açık konuş kardeşim. Hani yer nereden, amacın ne, hani nasıl bir yer, mescit mi? En son cevap. Ne selam alırsınız ne başka bir şey. Milleti gavur ettiniz be yeter artık. Daha bitmedi. Bak. Bırakın şu insanları. Finale bak. Beni kebapçıya götürüp hesap kilitlediniz.
Almanya'da yaşıyordu şimdi kebap.
Dur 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 dur. Sonra 100 kişi bir olup beni dövdünüz. Yeter ya. Allah Allah Allah. Muhabbetleri duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Nelerle uğraşıyoruz?
Almanya'ya gidip dövmüşüz hocam.
Adam tayı zaman tayı mekan kardeşim. Almanya'dan geliyor dayak yiyor bir de Almanya'ya geri gidiyor. Tabii. Bak. Ondan sonra cevap ne diyorsun? Sahtekar. Yani gayet normal bir cevap olmuş. Sonra yalancı dümbükler yaşasın laiklik. Hayda. <laughs> Muhabbete bak. Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Nelerle kimlerle uğraşıyoruz. He? Ya. Görüyorsunuz değil mi? Adam ilk başta yer veriyordu, uçuyordu, kaçıyordu, beleşti sonra da. <laughs> Allah. Ya şurayı sonu bir daha okuyayım, iyi dinleyin bak. <laughs> Adam ne kadar samimi içten ya bak. Ne selam alırsınız ne başka bir şey. Milleti gavur ettiniz be yeter artık. Bırakın bu insanları. Beni kebapçıya götürüp hesap kilitlediniz. 100 kişi bir olup sonra beni dövdünüz yeter ya. <laughs> Bu herhalde rüyasını mı anlatıyor? Ne yapıyorsun müptezel ya? <laughs> Ne içiyorsunuz lan siz? Hakikaten soruyorum yani. Ondan sonra diyor ki sen niye böyle konuşuyorsun? Lan niye konuşmuyorsun? Uğraştığımız adamlara bak ya. Ya böyle adamlarla uğraşıyoruz ya. Kebapçıya götürdün, hesap kilitledin. Ya 100 kişi bir adamı döver mi ya? Lan ya yalan söylüyorsun da kardeşim. Bari düzgün bir yalan söyle de ben de inanayım yani. Ha derim ki bizim çocuklar psikopat çıkışlı adamı dövmüşler derim. Misal diyorum yani. 100 kişi bir adamı dövmüş. Yani ondan sonra yalancı dümbükler <laughs> yaşasın laiklik. Allah'ım ya muhabbete bak ya. İşte gör arkadaşlar bak şöyle düşünsen Allah için bak. Gerçekten bunu niye okudum biliyor musunuz? Gerçekten yalancı, sahtekar, düzenbaz biri olsak hemen o kardeşim eyvallah 240 metrekare o gel yapıştır denmez mi böyle? İnsan zaten yer arıyoruz. Yana yana mescit arıyoruz. Yana yana diyoruz ki arkadaşlar bir yer bulalım. Şimdi adam kalkmış sana 240 metrekare yer dümdüz plaza bilmem ne. İnsan otomatikman atlar değil mi hemen? Yok elhamdülillah bizim kimsenin malında gözümüz yok. Ne demiş arkadaş? Ya destek olacaksan kardeşim maddi destek ol. Ben senden daire dükkan bir şey istemiyorum. Vallahi billahi yani Allah celle celaluhu bunlara selamet versin de bir şey demiyorum yani. Evet arkadaşlar.